Tekkeköy Belediyesi düzenlediği kurslarla kursiyerlerine hem meslek edinme hem de iş imkanı sunuyor. İlçe Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde iki bin on beş yılı içerisinde beş bin yirmi sekiz kursiyer beceri, bakım, el hüneri, meslek edindirme, yetiştirme gibi elli dokuz farklı branşta iki yüz seksen sekiz kursu açtı. Bu yılsa kursların kapasitesi genişletilip alanları artırılarak eğitimlere aralıksız devam ediliyor. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, kursiyerler el becerilerini geliştirmenin yanında meslek sahibi olma ve aile ekonomisine de katkı sağlıyor. Belediyemizle İlçe Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde gitar, bağlama, İngilizce, resim, yüzme, güreş, futbol, üniversite hazırlık, step, handbol, voleybol, halk oyunları gibi eğitim kursları geçen yıl olduğu gibi bu yılda devam ediyor. Yine bu kurslar dışında meslek edindirme olarak kaynak kursu, motor kursu, tesisat kursu, gazaltı kaynak kursu, alüminyum doğrama, doğalgaz, aşçılık, garsonluk, hasta bakım ve refakatçi kursu gibi birçok alanda görülen kurslarla kursiyerlerimiz altın bileziği bileklerine takarak iş sahibi oldular. Büyüklü mahallemize de bir kültür merkezi kuruyoruz. Kullanılmayan Büyüklü Belediye Hizmet binamızı gerekli tadilatların ardından Eğitim Kültür Merkezi'ne çeviriyoruz. Böylelikle Büyüklü ve çevresindeki halkımızın da her türlü kurs ve eğitimleri alacakları bir kurs merkezine kavuşmuş olacak diye konuştu.